Merhaba arkadaşlar, ben Apoli H D'den Ayrılmak sizlerle beraber e, tekrar bir çekiliş videosu yapmak istiyoruz arkadaşlar. E, geçen çekiliş videosunda olanlar yüzünden arkadaşlar Berkay Bilen ya on kere, neredeyse on kere aradım arkadaşlar. Çocuk hala bana itiraz ediyor. Her şeyi bu gözümde ne yapayım kardeşim, ben sana ka- kaç kere mesaj attım izleyicilerin gözünün önünde. Sonra videoyu kaldırdım arkadaşlar. Tekrardan çekiliş yapıyorum. Ee, e, bu sefer başka bir şey olacak arkadaşlar. Çekiliş ne çekilişi olur bilmiyorum ama Minecraft hesap premium hesap çekilişi yapacağım tekrar arkadaşlar. Hmm, zaten şeyde yanlış hesap vermişim. Adı neydi onun? Aytuğ Bilen'e. Ee, geçen katılanlar tekrar katılırsa mutlu olurum. Yani e, bu sefer herkes direkt katsın çünkü kolayca bitirebiliyorum. Yani belki Alpanlar da çekerim videoyu ya da Alpan tek başına çeker. O tek başına çekerse daha iyi olur. Yani en kötü Skype'tan konuşuruz onunla. Evet arkadaşlar, e, tekrar bir premium çekilişimiz var arkadaşlar. Katılırsanız mutlu olurum. E, şimdi e, videoyu bitiriyorum o zaman şimdi. İyi günler, iyi akşamlar. Abone olmayı unutmayın.